Elazığ Belediyesi belirli zaman aralıklarında yaşanacak zorunlu su kesintilerine karşı uyardı. Elazığ Belediyesi tarafından şehrin kısa süreli yaşanan su kesintilerine ilişkin bir açıklama yapıldı. Ülke genelinde beklenen yağışların düşmemesi sonucu yaşanan kuraklıktan dolayı Elazığ'ın içme suyu ihtiyacının bir bölümünü karşılayan Hamzabey Barajı'nda doluluk oranının gerilemesiyle barajdan su alınamaması ve mevcut derin su kaynaklarında yaşanan azalma nedeniyle önümüzdeki yirmi günlük süre içerisinde kısa süreli su kesintileri uygulanacağı duyuruldu. Bu kapsamda Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nce Elazığ'da su ihtiyacının karşılanmasına yönelik ek önlem olarak yeni derin su kuyularına ilişkin sondaj çalışması başlatıldı. Belediyeden yapılan açıklamada ekiplerimizce yürütülen çalışmalar ivedilikle tamamlanacaktır. Şehrimizde belirli zaman aralıklarında zorunlu olarak yaşanan su kesintilerinden dolayı vatandaşlarımızdan tedbirli davranmalarını rica ediyor, gösterdikleri anlayış ve sabırdan dolayı teşekkür ediyoruz denildi.